İyi değilim Mahbube. İlk kez bulutlar yük üzerimde ve ilk kez yolculuk uzun. Kimse farkında değil huzursuz olduğumuzun. İyi değilim Mahbube. İlk kez yıldızlar dargın bana ve ilk kez sükûnet uzun. Kimse farkında değil mutsuz olduğumuzun. Eskiden tamamlar gibiydi her şiiri gözlerin. Şimdilerde maviliklerin en azılı hasmıyım. Bir de bıraktım bana dargın yıldızları saymayı. Hem küllükler doluydu ağzına kadar, hem bu saatlerde şiirler gaddar. İyi değilim Mahbube. Ne ince alayları seziyorum artık, ne siyasi tarih meraklısıyım. Ama ben hep bıraktığın yerdeyim. Bir Türkmen sagusuyla yine ağlıyorum. Hala sıskayım, hafif de kambur. Yine caz dinlerim, arada tambur. İyi değilim Mahbube. Spor ayakkabı giyiyorum. Ne kalın sözleri kovalıyorum artık, ne ceza hukuku meraklısıyım. Eskiden gezdirir gibiydi her şehri gözlerin. Şimdilerde seyahatlerin en azılı hasmıyım. Bir de bıraktım bana karanlık yollara bakmayı. Hem param yoktu bir kuruş kadar, hem bu saatlerde şiirler gaddar. İyi değilim Mahbube, bunda suçun yok.